Herkese merhaba. Dün bir tane anket yapmıştım. Elma sirkesi kilo verdirir mi, verdirmez mi? Yağ yakar mı, yağ yakmaz mı diye bir sormuştum. Anketin sonucuna göre verdirir cevapları daha çok gelmiş. Ama vermez, verdirmez diyen kısım da çok. Ee, bir video çekmek istedim. Şimdi yazacaktım ama çok uzun sürecek. Ondan dolayı hem çalışmalar var elimde. Bu çalışmaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de bu şekilde daha iyi açıklayabilirim. Şimdi öncelikle sirke nedir bunu söyleyeyim. Sirke şeker içeren e, besinlerden, yani kuru meyveler, yaş meyveler fark etmez. Bu besinlerin önce etil alkolde, ardından da asetik asit fermentasyonuna tabi tutulmasıyla elde edilen maddelerdir. Şimdi bu sirke elde edildikten sonra e, sonuçta bu bir besinden elde ediliyor. İçerisinde fenolik bileşikler var, vitaminler, mineraller, melanoidler gibi birçok besin, e, besin değil, besin bileşikleri var içerisinde. Ve bunlar bizim sağlığımıza yararlı şeyler. Yararları nelerdir dersek kanıtlanmış olarak şu şekilde. E, antitümör etkileri var, antidiyabetik, antikanserojen, antienfeksiyon, e, antitümör söyledim mi hatırlamıyorum. Bu şekilde etkileri var. Vücudumuza yararlı olduğu kesin. Peki bizim konuştuğumuz konuysa kilo verme. Yani vücudumuzdaki yağ metabolizmasına nasıl bir etkisi var? Ee, bunu birlikte konuşacağız. Şimdi öncelikle sirkenin kilo verdirmesiyle alakalı çalışmalar var. Bu çalışmaları okuyacağım. Hani nasıl yapılmış, neler yapılmış, sonuçları neler olmuş, bunları anlatacağım. Ardından da zaten buradan birlikte bir sonuç çıkaracağız ve o sonuca göre de cevabımızı bulmuş olacağız. Hemen başlıyorum şimdi. İlk çalışmamız Çin'de yapılmış, obez fareler üzerinde yapılmış ve mısır sirkesi kullanılmış burada. otuz gün boyunca sıfır virgül üç milim kadar sirke verilmiş bu obez farelere, otuz gün izlenmiş ve bunun sonucunda da vücut yağ ağırlıklarının, vücudun total ağırlığının azaldığı, trigliseritlerinin ve total kolesterollerinin de azaldığı gözlemlenmiş. Bu birinci çalışmamızda. İkinci çalışmamız mor tatlı patates sirkesi ile yapılmış bu da. Yine Çin'de yapılmış, yine obez fareler üzerinde yapılmış başka bir çalışma bu. Ee, yine oral alımda otuz gün boyunca bu sefer on milim verilmiş. Demin ki sıfır virgül üç milimdi, bu on milim kadar verilmiş. otuz gün izlenmiş. otuz günün sonunda vücut ağırlığının azaldığı, e, yağ ağırlığının yine azaldığı, trigliseridin ve total kolesterolün azaldığı gözlemlenmiş.
Ardından elma sirkesiyle yapılan bir çalışmamız var. Bu Japonya'da yapılmış ama hayvan üzerinde değil, insan üzerinde yapılan bir çalışma. yüz elli obez Japon üzerinde yapılmış. on iki hafta boyunca on beş milim, e, elma sirkesi verilmiş ve düzenli bir şekilde izlenmiş. Bunların da yine vücut ağırlığının azaldığı, vücut yağ kütlesinin azaldığı, serum trigliseridinin azaldığı, e, görülmüş. Aynen. Japonya'da yapılan çalışma bu şekilde. Meksika'da yapılan bir çalışmamız var. Yine elma sirkesi üzerinde yapılmış. Burada kalorisi ayarlanmış bir diyet veriliyor önce ratlara, ardından, e, verilen diyetle birlikte elma sirkesi de kullanılıyor. E, bunun sonucunda bunlar da dört hafta boyunca vermişler sıfır virgül sekiz milim kadar. E, dört haftanın sonunda vücut ağırlığının, yağ bileşiminin, L D L kolesterolün yani kötü kolesterolün, tri-, trigliseridin ve total kolesterolün ratlarda azaldığı görülmüş. Ardından dut sirkesi. Dut sirkesiyle yine Çin'de obez fareler üzerinde yapılan bir çalışma var. Ee, yine otuz gün boyunca sıfır virgül bir milim kadar verilmiş. Vücut ağırlığının, yağ bileşiminin, trigliseridin ve total kolesterolün yine azaldığı gözlemlenmiş. Türkiye'de yapılan bir çalışma var. Türkiye'de yapılan çalışma alıç, alıç sirkesiyle yapılmış. Ee, bu da yine insanlar üzerinde denenmiş. otuz yedi kişi, otuz yedi kalp hastalığına sahip kişi üzerinde denenmiş. Ee, dört hafta boyunca kırk milim kadar, e, oral alım sağlanmış. Bunun sonunda da vücut yağının, vücut kas kütlesinin, serum trigliserit levellerinin yani seviyelerinin düştüğü gözlemlenmiş. Ee, kilo verme ile ilgili kısım aynen bu şekilde. Yani benim söylemek istediklerim bu şekildeydi. Gördüğümüz gibi hani elma sirkesi, mısır sirkesi, alıç sirkesi, dut sirkesi, hani, e, bu tarz meyvelerin sirkeleri bir diyetle birlikte uygulandığında, bu çalışmalara baktım ben tabii ki. Bu diyetlerin uygulandığı fareler olsun ya da insanlar olsun hepsine bir diyet veriliyor belirli bir kaloriyle. Mesela bazılarında iki yüz elli kalori açık bırakıyorlar. Yani harcadıkları aldıklarından iki yüz elli kalori daha fazla olan kişilere bunu uyguluyorlar. Yani sürekli bir diyet var, yaptıkları bir beslenme var. Buna ek olarak elma sirkesini de veriyorlar. Yani bu ne demek? Siz sabah elma sirkenizi içip, öğlen döner yiyip, akşam, e, yine çok güzel bir yemek yiyip ardından tatlılar yerseniz elma sirkesi çok fazla işe yaramaz. Siz diyetinize dikkat etmek zorundasınız. Diyete dikkat edip, e, sağlıksız gıdalardan, Paketli gıdalardan kaçınmamız gerekiyor. Sağlıklı gıdalardan, evimizde yaptığımız yemeklerden daha çok tüketmemiz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, beslenmemizdeki kaloriye dikkat edeceğiz bir defa. Hani çok fazla kalori alırsak doğal olarak o yağ depolamasını arttıracaktır. Elma sirkesi ne kadar uğraşsa da siz çok kalori aldığınız için ne kadarını yakabilecek? Yani yine yağlanma artacak. Normale göre belki biraz daha yavaş artacak ama yine yağlanmanız olacak. O yüzden bir kalori kısıtlamasına biraz ihtiyaç var. Yediklerinize dikkat etmenize ihtiyaç var. O yüzden hani hiç diyet yapmadan ya da hiç dikkat etmeden sadece sabah içtiğiniz bir tatlı kaşığı elma sirkesiyle bir yere varamayız maalesef. Elma sirkesinin ayrıca tokluk özelliği de var. Yani e, sabah mesela suyla karıştırıp içtiğimiz zaman biraz daha, yani bu da bir çalışmanın sonucu bu arada, daha tok hissettirip yemeği biraz daha azalttığına dair bir çalışma var. Hani bu da etkili kilo vermede tokluk sağladığından dolayı. O yüzden elma sirkesi yararlı. Hani içerisindeki fenolik bileşiklerden dolayı, vitamininden, mineralinden dolayı yararlı. Ama dediğim gibi diyetinize dikkat etmezseniz elma sirkesi ne kadar uğraşsa da size tek başına hiçbir şey yapamaz. O yüzden her zaman öncelik beslenme düzeni, yediğiniz miktarlar, porsiyon kontrolü, ardından bu yardımcı gıdalardan destek alabiliriz. Yani yardımcı gıda diyorum. Bakın hiçbir şey mucize değil, tek başına hiçbir şeyi zayıflatmaz. O yüzden tek başına elma sirkesi sizi zayıflatmayacaktır. Dikkat etmeniz gereken nokta bu nokta. Ee, başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok, hani diyabetiklerde kullanılıyor. Sabah içerseniz asidik oldu, asidik olduğu için midenizi ağrıtabilir. Bunlara dikkat edin. Yine tabii ki bizler danışanlar geldiğinde bir form dolduruyoruz. Onların sağlık sorunları vesaire hepsini konuşuyoruz. Buna göre elma sirkesini yazıyor ya da yazmıyoruz. O yüzden hani böyle kafanıza göre de çok fazla kullanmayın miktar olarak ama midede bir sıkıntı yoksa, böyle kan değerlerinizde bildiğiniz herhangi bir önemli sıkıntı yoksa kullanabilirsiniz. Günde bir tatlı kaşığı kadar. Diyetinize de, normal beslenmenize yani dikkat ederseniz siz de yağlanmanızın azaldığını göreceksiniz. Evet, sonuç buydu. Umarım yararlı olmuştur sizler için. Ee, başka videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.